İkinci rivayeti aktarayım size. İmam Ebu Hanife ile olan münasebeti. İmam bugün Medine'ye geliyor. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hepimizin imamıdır, biz ona çok şey borçluyuz. Geliyor Medine'ye Muhammed el-Bakır'ı ziyarete. Muhammed el-Bakır onu da karşılıyor. Sonra ona diyor ki sen diyor bir şeyleri aklınla söylüyormuşsun, kıyas yoluyla dedemin şeriatına aykırı şeyler ileri sürüyormuşsun, doğru mu? İmam Ebu Hanife'nin haberi böyle gelmiş Medine'ye. O orada bir mektep oluşturmuş. Reye dayalı bazı şeyler söylüyor ama onun ölçüleri var, o ayrı bir mesele. Çok farklı şeyler söylüyor ama İmam Ebu Hanife'nin o söyledikleri Medine'ye Muhammed el-Bakır'a böyle ulaşıyor. Sen akılla hareket ediyormuşsun, kıyasla dedemin şeriatını iptal ediyormuşsun, doğru mu diye soruyor. İmam Ebu Hanife'nin sözü şu: ey imam, sen kendi hak ettiğin yere, ben de kendi hak ettiğim yere oturayım. Sonra İmam Muhammed el-Bakır'ı odada bulunan yüksekçe bir divanın üzerine oturtturur. Kendisi de imamın dizlerinin önüne oturtturur. Edebe bakın, büyüklerin dünyasından birbirlerinin kıymetini bilmelerine bakın. Muhammed el-Bakır yukarıda, İmam Ebu Hanife tam onun dizlerinin önünde. Diyor ki nasıl ki deden hayatta iken sahabe dedene hürmet gösterirdi, şimdi biz de aynı hürmeti sana göstermeliyiz. Hele bir otur. Oturtturuyor. Ondan sonra İmam Ebu Hanife diyor ki ey İmam Muhammed, sana üç konuda soru soracağım. Bana cevap ver. Bakalım ben dedenin nasıl dinini kıyas yoluyla değiştirmişim. Bu iddia doğru mu değil mi? Sorduğum bu üç soru çerçevesinde sen bana cevap ver, ondan sonra kanaatini söyle. Tamam mı? Tamam diyor. Soruyor İmam Ebu Hanife. Diyor ki erkek mi daha zayıf yoksa kadın mı? İmam Muhammed cevap veriyor. Diyor ki tabii ki kadın. Peki diyor senin deden Kur'an'dan aldığı ayetlerle mirasta erkeğe iki kadına bir pay vermedi mi? Evet verdi. Eğer ben aklımla hareket etseydim kadın zayıf olduğu için kadına iki erkeğe bir verilmesini isterdim. Ama ben aklımla değil dedenin şeriatınla hükmettim ve onu kabul ettim. İkinci soruyu soruyor. Söyle ey imam, namaz mı daha üstün yoksa oruç mu? İmam diyor ki elbette ki namaz. Peki senin deden demedi mi? Hayızlı bir kadın temizlendikten sonra namazı kaza etmesin, orucu kaza etsin.
Eğer ben aklımla hükmetseydim derdim ki namaz oruçtan daha üstün olduğu için namaz kaza edilsin, oruç kaza edilmesin. Ama ben bunu söylemedim. Çünkü dedenin şeriatına bu manada teslim oldum. Üçüncüsü, söyle diyor ey imam, çok affedersiniz, İdrar mı daha necis yoksa meni mi? İmam Muhammed diyor ki elbette ki meni. Peki senin deden, yine affedersiniz onu söylemem lazım, bir insandan idrar çıkınca abdest alınmasını, meni çıkınca gusül alınmasını söyledi. Eğer ben aklımla hareket etseydim idrardan sonra abdest gusül alınmasını, meniden sonra abdest alınmasını söylerdim. Ama ben aklımla değil, dedenin şeriatine teslim olarak amel ettim. Üç soruyu İmam Ebu Hanife söyleyince ve böyle cevaplayınca kalkıyor ayağa Muhammed el Bakır, sarılıyor imama, öpüyor, ona onu tebrik ediyor ve söylediği sözün doğruluğunu o da tasdik ediyor.